Yepyeni videodan selamlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir sıkıntınız yoktur. Şimdi değerli arkadaşlar ne demiştik? 200 won paramız olacak demiştik. 200 wonumuz var mı? Hayır, tabii ki de yok. Ama yarısını çok güzel ezmenin yollarını bulduk. Gayet güzel de harcamaya başladık. Çağrımıza efsane itemler aldık. Geçen videoda biliyorsunuz ki kardeşlerimizden birinci köy müziğini çalmalarını istemiştik. Berkay kardeşimiz en çok beğenilen olmuş. Tabii ben 8 kişiye de çok teşekkür ediyorum. Hepsine ellerine sağlık diyorum. Değerli arkadaşlar bugün sizlere çok farklı bir haritaya götüreceğim. Aslında hepimizin bildiği fakat hiçbir zaman uğramadığı, hiçbir zaman gitmediği bir haritaya. O zaman bu arada video hazır yani. Ben giriş şimdiden çekiyorum arkadaşlar. O zaman video başlasın. Sonra haritaya beraber gidelim. Ulan Can bana trip yapıp çıktı. Bak şimdi ben ona buzun yazısını nasıl tekte geçiriyorum. İzle. Gel kardeşim. Basıyorum. Geçti lan. 13 mü geldi? Bakıyorum. 16 buzun gücü. <clears throat> İşte bu. <clears throat> Şey kardeşimiz ya da Ç ya da XE'yi nasıl derseniz iki tane mat yakut verdi. Ben de dedim ki inşallah 6'da 6'da gelir, inşallah kardeşimizin de yüzü güler.
Arabanın yüzü ne zaman gülürse.
Güzel güzel kibar kibar bırakıyorum. Bartın'a selam olsun diyelim. Bunu dur şimdi Delas taktiği. Delas'a buradan selam olsun. Adamdır kendisi. Delas'ın taktiğiyle bastım. Yandı be. STR Ort geldi. STR Ort savunma gelseydi bari kendi parasını çıkartırdı ama kardeşime de iade edeyim şöyle. Sağlık olsun. E madem azıcık paramız kalmış. Madem birazcık paramız kaldı dedim birazcık harcayalım. Korkmadan şöyle biliyorsunuz ki. Dur iki tane aldık mı? Şunu da alalım. Ulan 4.57 sonra 4.25'e düştü. Kombinasyon dedim. Evet dedim. 24 demişe şimdi bak nasıl tek tek 25'e 5 yapıyorum. Önce şunu bir atalım üste. Şöyle tamam diyelim. Doğru değil mi? 24 25 emiş. Hop. İkinci kez deniyoruz. Bunu inşallah en kısa zamanda 25 yapacağız. Şimdi geçecek. Aga yapma. Geçen videodan bir tane efsun nesnemiz kalmıştı. Hemen dedim onu okyanus ayakkabısına bir fırlatalım. Şöyle geliyorum. 1500 ip 10 kritik. Oho! Ulan istesek gelmeyecek. Ben bu ayakkabılarda şansım var benim. Çok güzel oldu. En azından Zodiac çıkarken çok işimize yarayacak. Gayet güzel oldu. Yahu Tombala'dan bir tane başı da çıktı arkadaşlar. Tipi yarım olacak. Ben size söylüyorum şöyle. Geçen videoda bir arkadaşın çok hoşuna gitmişti. Tek skill. Belli. Tip yarım yani. Hiç sıfır K. Kesinlikle harika. Parayı ezmenin en kolay yolları diyorduk. Şöyle ilk olarak ilk itemimizi alıyoruz arkadaşlar. 10 hip absorb. 1000 IP, 2 kat eşyası da var, 2 delicisi de var. Delici zaten her türlü 116'ya ulaşıyorum. Şöyle bunu 30 won'a alıyorum arkadaşlar. Bana hayırlı uğurlu olsun. 30 won'a çok güzel bir bileziğimiz oldu. Ömürlük zaten. Ben bunu şimdi ruha bağlayacağım. Bir itemimizi daha tamamlamış olduk. Çok şükür artık. İnşallah daha güzel itemleri de alacağız. Şöyle şunu da koyalım. Bu sefer yapacağıma inanıyorum. Hadi bakalım şansımızı tekrar bir deneyelim şöyle. Şunu bir koyalım. Kendi kuşağımız. Şeklini pek beğenmiyorum ama sağlık olsun. Bu arada bonus aktarma gelmiş ama Evet, buradan Kahrit'e selam olsun. Melek sandığı açıyordum. Çok sıkılmayın diye melek sandıklarını almıyordum kayda. Bir tane yumurta çıktı bu arada. 10M çıktı gene. 60M mi çıktı? Oy, Kahrit'in şansına çok güzel. Uzun zamandır 60M çıkartmıyordum arkadaşlar. Gene 10M çıktı. Sonuncuyu açtım. Ondan da 10M çıktı. Gayet güzel. Hadi bakalım. Şöyle geliyorum. Şaman şamansa ulan çok kötü be. 6'da 6 ama. Uzun zamandır belki 2 aydır ay taşı çıkartmıyordum. Bir tane sandık alayım dedim. Azıcık bir param kaldı. Yani tek sandıkta ay taşımı çıkarttım. Temiz. Kenarda dursun. Belki zırhı 9'a deneyebiliriz. Satmazsam eğer. Evet. Tapınakta bir Paskalya buldum. Dedim keserim herhalde. Şöyle itemlerimi bir takayım. Evet. Hazırlığımızı yaptık. Kemerimizi de taktık. Şöyle bineğimize binelim. Şöyle 7 14 7 14. Güzel vuruyoruz. Patlamaya yakın kayda girerim değerli arkadaşlar. Gayet hızlı kesiyorum bu arada. Hop derken polifemoslar çıktı. Bunları keserim herhalde rahat rahat. Şöyle yumurta bayramı metnini patlatacağız inşallah. Ölmezsem eğer. Hadi iki tane daha vursam. Yapma. Evet, metnin sonuna geldik. Bir kere kaçtım şöyle. Hadi bakalım. Oy oy, güzel güzel itemleri attı ama çok fazla boss çıkmamıştı. Kaan Reis'e bir adet toprağın yazısı ekleyeceğim. Gel bakalım kardeşim. Patlattım. Başarılı dedi. Güzel. Bir de toprağın gücü geldi ama görüntü için ekliyor büyük ihtimal. Şöyle vereyim kendisine. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan da selam olsun. Lan tam kayda gireceğiz arkadaşlar. Terzi Niyazi. Buradan selam olsun. Easy 47 sağ olsun. Onun da arttan var ya, yalvarır konumuna geldim dedim. Ne olur artık bir artık ruh kemeri satın. 40 won'a bulduk. Biliyorsunuz yazı eklemiştik. Oradan birazcık para kastık. Şuradan hemen 40 won'a artık ruh kemerimizi alıyoruz. Bana da arkadaşıma da hayırlı olsun. Buradan selamlar dedi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu videoda hem bileziğimizi tamamladık. Kemerimizi tamamladık. Yavaş yavaş her şeyi diziyoruz. Bu arada lütfen maskenizi çıkaramayın arkadaşlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Buna Easy 47'ye de teşekkür ediyorum. Selam olsun. Şöyle 40 won'a acımasızca. Şimdi gidip buna birazcık Kızıl Alev taşı eklememiz gerekecek. 206 M ile başlıyoruz. 16 tane sandık. Şöyle hızlı bir şekilde 10 M ile başladık. 10 M ile devam ediyoruz. Çok güzel. 3 tane 10 M üst üste çıktı. Bir tane daha açabiliyor muyuz? Gene bir 10 M. Gene bir 10 M. Çok güzel. 10 M 10 M gidiyoruz. Evet. Envanteri toparladık. Şöyle 10 M ile devam ediyoruz. Lan 3 tane dikey alan istedi. Tüh. Şöyle bir tane daha açtım. Allah Allah. Nedir bu 10 M sevdası anlamadım ki. Hop. Ne geldi öyle ya? Ne geldi öyle? 60 M çıkmış. Gayet güzel. 206 M ile başlamıştık. 10 M buradan, 10 M buradan, 10 M. Dur dur. Orada bir tane daha yüksek para çıktı gördüm. Güzel. 40 M çıkmış. Harika. Hop açtım güzel. Açtım. Hiç yoktan iyi. 260 M. Paramız var. Bakayım yumurtamız var mı? Yumurta yok. Dün çıkardığım ay taşı bana bugün kulağıma gelip böyle şey yaptı. Kardeşim bunu dedi bas dedi. Bu 9 olacak dedi. Ben de hemen metalimi, itemimi, her şeyimi, çatımı, çulumu, her şeyimi hazırladım arkadaşlar. Dedim ki bugün bu zırh 9 olacak. 9 olursa buralar bayram alanına dönüşecek. İnşallah diyelim. Şöyle çok fazla uzatmadan şöyle pat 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 pat. Şöyle geldim. Arındırma başarısız sonuçlandı. Neyse ki nesneye bir şey olmadı. Sağlık olsun. Evet, katakomba geldik. Şimdi ruh kristal anahtarıyla kaplumbağadan geçiş yaptık arkadaşlar. Bu harita benim çok hoşuma gitti. Ben ilk defa geliyorum bu arada bütün Metin2 hayatım boyunca. Bunun betası açılmıştı. Belki hatırlarsınız. Herkes kulenin önünde toplanmıştı. Bu kattaki görevimiz doğru metni yok yok etmekmiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şöyle güzel bir. Benim zaten canım kıpırdamıyor. Şöyle bir şu metni bir yok edelim. Güzel 18-19K ama canı düşük bir metin herhalde. Yanlış dedi. Doğru metni buldum. İkincisi doğru metin. Harita çok hoşuma gitti arkadaşlar. O yüzden size göstermek istedim. Şimdi bizi üst kata attı herhalde. Evet, burada ne yapıyoruz? Labirent. En zor kısım burası herhalde. Evet. Labirentin sonuna geldim. Ben bu arada internetten baktım. Yani kim nasıl yapmış. Burada böyle bir yol var. Runik direği yazıyor. Buradan herhalde başardan labirentin çıkışı burada. 5. kata geldik. Bakalım buradaki görevimiz neymiş? Harita çok hoşuma gitti. Oo, yukarısı surat totemini ele geçirmek için iblis bekçilerini yen. Bu 6. katın anahtarıdır. Burada bazalt dikili taş var. Herhalde mührü buraya sürükleyeceğiz. Geldim arkadaşlar, şeymiş Tartaros mu ne? Heh, gördüğünüz gibi beni zaten sürükledi, itti bir tarafa. Tartaros diye bir boss varmış burada. Ondan surat totemi düşecekmiş. Razodor gibi bir haritası var buranın. Yani en azından bu katın. Şimdi ben bunu bir yok edeyim. Surat totemini alayım. Sonra herhalde son kata çıkacağız. Şurada Tartarus zaten kanamayı da yemiş. Göstereyim. Öldü bile. Surat totemi düştü. Gidelim. Geldim şu bazalt dikili taşa surat totemi bıraktım. Derinlerinde tüyler ürpertici bir çığlık duyuldu. Kahron uyandı. Kahron kahrol. Buradan selam olsun ilk ücretli abone. Orada kenarda durdu. Vallahi harita korkunç. Yani 2009'da falan girmiş olsaydık ekip tam ekip ruhunun gerektiği bir harita. Kahron'u ve suratları temizledim. Şimdi geldim. Bak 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 bak. Şu haritanın güzelliğine bak. Abi mükemmel bir harita. İnşallah hasılatı da güzeldir de. Ne bileyim, değeri bilinmeyen bir harita gibi şu an. Ya böyle ekipçe yapılabilecek en güzel haritalardan. Düşük level'lardan, 75-80 level'larda o zorluğu hissederseniz, o zorluğu yaşarsanız ekip ruhunu böyle tam yaşarsınız arkadaşlar. Azrail yen demiş. Ha, kuledekinin adı Lucifer oldu. Bu da Azrail oldu. İyi. Ben onu paramparça edeceğim. Biriniz PM atsın ona. De ki koridor geliyor. Asıl Azrail'in geliyor de.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Harita çok güzel. Gerçek manada çok güzel tasarlanmış. Şimdi ejderha pulu kalkan düştü. Bakalım şimdi boss'u paramparça edeceğiz. İnşallah yani keseriz herhalde. Bu kadar yüksek level'ız. Güzel 8-9K 10K vuruyoruz. Böyle havamızı da bastıktan sonra 7, 14, 15K, 13K güzel kesiyoruz. Yani bence güzel bir şey atacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü bu kadar uğraş gerektiren bir boss. Ben daha önce hiç görmedim keseni de, videosunu da görmedim. Lan öleceğiz ha. Ölmeden şunu. Böyle lan. Bir tek bir tane Azrail'in sandığı mı atıyor? Şey mi yoksa sandığın içinden birkaç tane eşya mı atacak? Bir sandıksa ya boşuna geldik. 15-20 dakikamız boşa gitti. Bir ton eşya attı herhalde. Bu ne? Mavi iksir, kırmızı iksir, yarı insan kılıç. Ho. Bu ne oğlum ya? Ben bunun için mi geldim bunca yolu? Aa, bomboş bir boss yani. Çok güzel bir dungeon ama bence bunun revize edilmesi lazım. Boş yani 15 dakikam boşa gitti ama en azından görmüş olduk ilk defa. 6. 7. bonus ekleme ustası olarak geldim Seon Ha'ya. Biliyorsunuz ki birazcık burada şansım var. Şöyle bu bileziğimizi hatırlarsanız Delici 2000 ipi 10 şimşek. Hemen 10 tane sarı parçasını ona vereceğim. %20 buradan geliyor. Ekleme alacak ne epim ne de bakayım %2 %2. %30 da veriyorum. İnanıyorum ki şöyle bonus ekle diyelim. Artık ben bunu birazcık hızlandırıcılarımı basayım. Şöyle bu %10'luklar zaten çok bir şey etmediği için hemen yarın alırım. Bir sonraki videoya alırım bunu.
Pop pop. Get up, get up.
Değerli arkadaşlar, çok farklı bir hesapla karşınızdayım. Şimdi ne yapacağız? Barones'e gideceğiz ama öncelikle hesabımızı göstermek istiyorum. Büyülü keskinliği kesinlikle tabii ki de perfect derecede. Hemen simyalarını gösteriyorum. Mitsi set takılı 38 level adam gibi suramız var. Değerli arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte hasarımızı deneyeceğiz. Tabii öncelikle kraliçe örümceği bir paramparça etmemiz lazım. Bana bugün yazdı. Kanka dedi bir dövüşelim seninle dedi. VS atalım. Ben de dedim tamam gelirim. Tabii ölmeden önce kenara geçmek istiyorum. Şöyle vurmaya başlayayım. Rezil oldum. Evet, şimdi tekrardan geldim. Hemen toparladık. Göstereyim öncelikle. Şimşek, HP, CP, absorbe vesaireli güzel bir yin yangımız var. Şöyle art 9, şimşek 15, 20 şeytanlı çok güzel bir kaskımız var. Şöyle sersemle, yani tabii gönül ister de gidip tabii ki de bir beşgen takalım ama elimizde bu vardı. Biz de bunu taktık. 10 dereceli, sadece derecesine bakar. Bunu aldık ama normal efsunlara da tabii ki de güzel yeşim taşı bilezik. Bir tane 10 dereceli kolyemiz var. Cennet kolye takamıyoruz level'dan dolayı. Şöyle ilerlik bir 20 ölümsüz de abonos küpemiz var. Benim bana ait olan can benden çarpmış bunu. Aldım. Tılsım artı 7. Bu arada bunu da candan aldık. Şimdi başlayalım o zaman. Ben çok fazla hasar yiyorum ama birazdan şimdi o kraliçe örümceği biriniz PM atsın. Öldü o çünkü. Geliyorum. Neymiş hasarımız? 1.5-2K. Güzel. Şunu bir patlaklayalım. Arkadian anahtarını düşürelim. Şöyle la tam sonuna geldik. Kayda girdim. Canını doldurdu ya. Hop patlattık. Ne verdin? Verdin mi o zehir midir nedir? Gövde mövde cart curt kraliçe örümcek sandı falan. Neyse C atalım. Buradan düşmedi. Sağlık olsun. Boss'a hasarımız düşük. Slot'a nasıl? 1700 2K. Birazcık düşük gibi ama tabii ki de bunu biz porkimizi çağırdık mı? Çağırmışız. Bakalım devam edelim.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde bu anası orospu.
Vallahi giremedik arkadaşlar. Herhalde bunun bir görevi varmış. Ya sağlık olsun, deneyemedik ama en azından hesabımızın şu küçücük azıcık defans ile burada dayandığını göstermek istiyorum sizlere. Simyamız her şeyimiz açık diye tahmin ediyorum. Oy 3300 falan hasar. Ben pota basmıyorum. Şöyle bak, bu elimde burada.
Elini indir, hareket yapma.
Pota hiçbir şekilde abanmıyorum ki zaten büyülü zırhı da master bile değil. Açmamışım da zaten, açmış mıyım? Çok güzel bir şekilde burada 3-3.5K'ya kadar çıkıyor hasarımız ve gayet de güzel dayanıyor. Sizler için bir delici, bir tane de marka feda olsun sizlere. Bak Porky'yi de çağırmamışım. Bir tane daha pelerin bastım. Şöyle hasarımız nereye kadar çıktı? 4400'lere kadar çıkıyor. Gayet güzel. Mutluluk olabilir. Tabii yaşında bunu sırlar yüzünü takacağımız için mutluluk falan takmayacağız. Ortalama hasarımız 4.5-5K'ya kadar çıkıyor. Gayet güzel bir hasar. Benim çok hoşuma gitti. Mitsi setli. Farm hesabımız 38 level'da var arkadaşlar. Neyse sağlık olsun. Yani çok isterdim sizlere götürmeyi ama sağlık olsun. Buradaki arkadaşa teşekkür ediyorum. Büyük odayı bir seferlik bize müsaade etti. Ben de deneyeceğim derken bu arkadaş herhalde şey yaptı. Pelerin mi basacak? Neyse keskinliğimizi açtık şöyle. Binelim domuzumuza. Şöyle pelerinimizi de basalım. Gene bu elimi buraya alıyorum. İşte biz de o şekilde potsuz bir şekilde gördüğünüz gibi çatır çutur heap absorbe ile ölmeyiz herhalde diye tahmin ediyorum. Gayet güzel bir heap absorbemiz var. Keskinlik mi kapandı? Ne oldu ya böyle? Marka basmadım. Marka derken savunma markası basmadım arkadaşlar. Büyük odada da gayet güzel Dayanıyor. Süper ya, bu çar çok hoşuma gitti. Bununla bir şöyle bir ikinci köy farmı yapmamı isterseniz arkadaşlar veya ikinci köy vadi farmı, bu tarz düşük level metin farmı yapmamı isterseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Şimdi inşallah önümüzdeki 6 günden sonra çok free bir program olacak arkadaşlar. 6 günlük yoğun bir çalışma. 4 sabah 2 öğlen yapacağız. Ondan sonra 15 günlük bir uzun bir ara vereceğiz. Sonra Mayıs'ta da Allah kerim diyelim. İnşallah en kısa sürede de bu ülkecek bu sorunları atacağız. Dünyaca bu sorunu atlatacağız. Ümit ediyorum. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videoda sizlerden ricam bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü çok güzel sürprizler sizi bekliyor. Türkiye'de ilk defa yapacağız. Bütün dünya Metin 2'sinde belki ilk defa yapacağız. Biliyorsunuz ki zaten yeni bir sunucu açıldı. Özellikle düşük level ve ep çekemeyen kardeşlerim o videoyu sabırla beklesinler. Vakit bulunca o videoyu da yayınlayacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar da kendinize çok iyi davranın, sağlığınıza dikkat edin. Bay bay.
I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich.